Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine kuryelik videosuyla beraber olacağız. Bugün yine paketler atacağız. Kaç paraya ne kadar mil gittik onları göreceğiz. Onun dışında biraz sohbet ederiz. Sistemlerin yeniliklerinden bahsederiz. Hayat nasıl gidiyor onlardan bahsederiz. Şimdi videoya geçmeden önce de kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de beğenerek yorumlara da duygu ve düşüncelerinizi yazarsanız çok seviniriz. Şimdi siparişimiz yok. Daha evden yeni çıkıyorum. Evden çıkmadan önce de daha önce kullandığım araba için bir telefon tutacağı vardı. Onu beğenmiyorum. Başka bir telefon tutacağı aldım. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Çünkü önceki telefon tutacağım biraz benim isteklerimi karşılamıyor açıkçası. Daha farklı bir telefon tutacağı aldım. Çift model olarak kullanabiliyorsunuz. Hem klimanın olduğu yere takabiliyorsunuz hem de bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Şöyle bir model. Şu kısmı çok güzel. Yumuşak bir açılımı var. Çabuk bozulan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ben bunu bir yere burada yapıştıracağım. Bana uygun bir yere. Bakalım nasıl duracak. Daha önce kullandığım telefon tutacağını da göstereyim. Daha önceki telefon tutacağım bu şekilde arkadaşlar. Yani bu yukarı doğru çıkmıyor. Aşağı doğru iniyor. Aslında biraz daha yukarı çıksa benim için daha iyi olacak ama o yüzden bunu değiştireceğim. Şu şekilde sağa sola oynuyor. Bir de şu şeyleri biraz iyi değil yani. Bu hatta şuradaki plastiği çıktı. Bunu ben tekrardan yapıştırdım. Bakalım. Şimdi değiştireyim, nasıl görünecek bir bakalım. Bunu bu şekilde taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tarz hem bu şekilde uzuyor, kısıyor. Bunu kendiniz buradan ayarlayabilip buradan sıkabiliyorsunuz. Bir de aşağı yukarı oynuyor. Onu da buradan bu şekilde sıkabiliyorsunuz. Güzel bir şey. Yani bir denemek, test etmek lazım. Bununla alakalı linki açıklamalar kısmına koyacağım. Siz de bir incelersiniz. Bir de bu tarz küçük bir model gönderiyorlar yanında. Onu da buradaki kafayı çıkartıp direkt buraya takabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da hemen takıp göstereyim size. Diğer kısa aparatını da bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan çıkarttım bu aparatını, burayı taktım. Bu şekilde rahatlıkla buradan da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar burada ses kaydında bir sıkıntı olduğu için maalesef ses kaydı alamamış. Şimdi burada Deliveroo'dan ilk siparişimizi almaya gidiyorum restorana. Siparişi aldıktan sonra zaten sipariş detaylarını, ne kadar ücret ödediğini ve müşterinin ne kadar mesafede olduğunu sizlere aktaracağım. Restorana geldim. Bir bakalım hazır mı? Hazırsa alalım gidelim. Hello. 2757. 2 minutes. Yeah, okay.
Sorry. Dediğim gibi hazır değilmiş. 2 dakika beklememi söyledi. Bir bekleyelim, ondan sonra alalım. Evet, şimdi hazır bu. Alalım. Oh my God. Thank you so much. See you. Şimdi siparişimizi arabaya koyalım. Sonra ne kadar verdi ve kaç mil gideceğiz, onlara bir bakalım. Hava da çok soğuk vallahi arkadaşlar ya. 8 derece gösteriyor. Üşüdüm. Şimdi delivery siparişi 3.19 veriyor. Ve gideceğimiz yol 1.4 mil. Allah bereket versin diyelim. Yolculuğumuza başlayalım. Yaklaşık bir 4 dakika içerisinde müşteriye geldim. Şimdi teslim edeceğim. İlk siparişimizdi. Allah bereket versin diyelim. Siparişimizi verelim. Sonra başka siparişlere bakalım. Şu an için başka bir sipariş yok. Öğlen vakti zaten, saat 1.30. Biraz geç kaldım.
Hiya.
Hello, how are you?
Sorry, I've got dogs. I've got to be. It's 63.
It's okay. 63. Thank you so much.
Yeah.
Enjoy, bye. Kodu da girdik. Haydi bakalım gidelim başka siparişlere. Bugün inanılmaz derecede işler kötü. Yani yaklaşık bir saat falan oldu. Hiç sipariş atmadım arkadaşlar. Durum vaziyet çok kötü yani. Şimdi hatta kısa bir yere sipariş atacağım. O da yani değmeyecek bir paraya. Maalesef en azından durmaktansa götüreceğiz. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Böyle böyle köleliğe alıştırıyorlar işte. Onu götürmezsen para yapamayacaksın. Götürürsen köleliğe alıştıracaklar. Yani nasıl olacak hiç bilmiyorum. Bu işlerin iyice cıvkı çıktı yani. İyice cıvkı çıktı. Şimdi Morrisons diye bir markete geldim. Süpermarkete. Oradan alacağım siparişi. Zaten hazırmış. 18 item gösteriyor. Haydi gidip alalım.
Sorry?
Got a little bit behind.
Hello. 6052.
052.
Thank you. Sipariş hazırmış, aldım. Şimdi arabaya gidince ne kadar uzaklıkta bir bakalım. Şimdi müşteriye geldim arkadaşlar. Hemen teslimatı yapalım. ID kontrol edeceğim. Ek olarak kod da istiyor. Hi, how are you?
Hello there. Thanks very much.
You're welcome.
It's 40.
First one, I need a date of birth.
Oh, 08 11 73 51.
Yeah? 51, yeah?
Yeah. 8 11 73. Oh no, that was 40.
40.
Yep. Birth date is 08 11 73.
Yeah. Thanks so much.
Yeah, I'll say I'm 51.
Enjoy. <laughs>
<laughs> Thank you.
You're welcome.
Take care. Bye bye.
See you. Bye bye. Deliveroo siparişini teslim ettik. Şimdi tekrardan sipariş bekleyeceğiz. Bu arada elektrikli bisiklete ihtiyacınız varsa arkadaşlar aşağıya açıklamalara da linkini bırakacağım. Şu anda inanılmaz Christmas indirimleri var vereceğim sitede. Oradan kendinize istediğiniz herhangi bir elektrikli bisikleti seçebilir. Ücretsiz delivery de yapıyorlar arkadaşlar. Ücretsiz teslimatları da var. Direkt olarak oradan siparişlerinizi verebilirsiniz. Onun yanı sıra benim kendi indirim kodum var arkadaşlar. %6'lık bir ekstra indirim sağlıyor. Onu da aşağıya yazacağım. Oradan ekstra %6 indirimle de indirim kazanabilirsiniz. Girin bir inceleyin bakın. İşinize yarayan varsa hiç çekinmeden sipariş verebilirsiniz. Daha önce o firmayla çalışmıştım ben. Yani ürünleri güzel arkadaşlar. Şimdi tekrardan sipariş beklemeye gidelim. Bir kahve alayım ben, bir kahve içeyim. En azından içim ısınsın. Sonrasında sipariş geldiğinde tekrardan devam edelim arkadaşlar. Tam videoyu kapattım. Starbucks'tan bir sipariş geldi. Şimdi Starbucks'a gidiyorum. Aynı alışveriş merkezi içerisinde diyeyim. Burası açık bir alışveriş merkezi. Şimdi Starbucks'tan alacağım. O da yakın bir sipariş ama verdiği para az öncekiyle aynı fiyat.
Bu alışveriş merkezinin güzel yanı park yeri bulabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de burada çalışmayı seviyorum. Victoria Retail Park diye geçiyor burası. Hadi gidelim, siparişi alalım. Sonra ne kadar veriyor, ne kadar yol gideceğiz ona bir bakalım. İçeride hazır bir sipariş var. Yüksek ihtimal benim siparişimdir o. Bir bakalım. Hello. 7996.
Yep, that one.
Thank you so much. Thank you. See you. Bye. Arabaya geçmeden hemen size söyleyeyim arkadaşlar. 3.15 ödüyor 0.7 mil için. Az önce de 0.6 mil gitmiştik. 3.15 için. Ödediği en düşük ücretler. Yoğun trafiğin ardından müşteriye geldim. Kod istiyor. Şimdi kodu da soracağım. Siparişi tamamlayacağım. Hi, you right?
Yeah, 74.
74. Thank you so much. Bu siparişimizi tamamladık. Just Eat'ten bir market siparişi geldi. Şimdi markete onu almaya gidiyorum. Market biraz uzakta ama yaklaşık 1.5 mile uzaklıkta. Onu alacağım. Ama müşteri yakın. Oradan kurtarıyoruz. Şimdi oraya gidiyorum. Bu arada bazı sistemsel değişikliklerden bahsedeyim. Mesela Deliveroo'da gördüğüm bu artı 18 ve üzeri yaş kısıtlamalı ürünlerde ilk önce ID kart girmenizi istiyor. Daha sonra kod kısmı açılıyor. Bir de geçen gelen e-maillerde gördüm. Deliveroo yani gizli müşteri gibi bir şey yapmış arkadaşlar. Herhalde 18 ve üzeriydi, tam hatırlamıyorum. Bu tarz gizli müşteriler oluşturup bizlerden siparişler götürdüğümüzde ID kartlarını kontrol ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Bunlara bakacaklarmış. Eğer ID kartlarını kontrol etmiyorsak, yani kimliklerini kontrol etmiyorsak doğum tarihlerini girmek için hesaplarımızı kapatabileceklerini söyleyen bir e-mail gönderdiler arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmenizi öneririm. Yani gittiğiniz her müşteriye yaş kısıtlamalı ürünler var ise muhakkak kimliği göstermelerini söyleyin ve ona göre Yaş kısmını girin. Çünkü yanlış yazarsanız da Deliveroo bununla alakalı size mail atıyor. Bir atıyor, iki atıyor. Üçüncüde diyor ki şu tarihte hesabınız kapatılacak. Bilginiz olsun. Bir daha da o hesabı açamazsınız. Ona göre bunlar önemli kriterler, önemli işler aslında. Dikkat etmek gerekiyor. Ben de bazen istemiyorum, bazen istiyorum ama her daim istemek gerekiyor bu kimliğini ve ona göre doğum tarihini girmek gerekiyor. Bilginiz olsun. Just Eat zaten artık kod sistemine geçti. Her siparişte kod soruyor. Bilmiyorum denk geldiniz mi ama Uber'de de bazen müşteriden imza almanızı istiyor. Yani müşteri telefonunuzdan sistem üzerinden imza atmanızı istiyor. Yani müşterinin imza atmasını istiyor. Bana bir 7-8 kere falan denk gelmiştir. Bazı müşteriler umursamıyor, bazıları da sallıyor böyle bir imza. Ya da diyor ki sen benim yerime imzalarsın. Yani onu niye yapmışlar pek anlamadım açıkçası. Anlayan varsa da yorumlar kısmına yazsın, ben de anlamış olayım. Şimdi markete az kaldı. Markete gittiğimizde siparişi alalım. Oradan da müşteriye doğru yola çıkalım. Şimdi markete geldim. Coop diye bir süpermarketten alacağım.
Thank you.
7648.
Can I use the money off that? Where did they want extra card?
Just one bag.
Yeah.
Thank you. Bunu da aldım. Şimdi arabaya bir geçelim. Ondan sonra ne kadar veriyor, ne kadar uzaklıkta bir bakalım. 2.3 mile gideceğiz. 2.3 mile için 5.99 pound ödüyor arkadaşlar. Biraz da trafik gösteriyor. 13 dakika içerisinde varabilirsin diye haritada çıkarttı. Hadi hayırlısı bakalım. Tam zaten trafik saati. Umarım çok fazla trafiğe takılmayız. Gördüğünüz gibi yoğun bir trafik ile karşı karşıyayız. Bu yüzden de 13 dakika herhalde bir 17 dakikaya falan çıkar. Ama az kaldı. 4 dakika gösteriyor. 4 dakika içerisinde müşteride olacağım. Hava da yavaştan kararmaya başladı. Daha önce de belirttiğim gibi gece çekimlerini çok fazla sevmiyorum. Yani sizler için iyi video çıkmıyor. İyi video çıkması için Havanın aydınlık olması benim için çok önemli. Bu yüzden de çok fazla uzatmayacağım. Belki başka videoda inanın yani buranın Christmas'ında her yer böyle süsleniyor. Her yer cıvıl cıvıl oluyor. O renkli ışıkları sizlere göstermek adına ilerleyen zamanlarda belki bir video çıkartabiliriz. Burada bazı insanlar, bazı aileler gerçekten çok fazla önem veriyor ve çok fazla harcama yapıyor bunlarla alakalı. Şimdi müşteriye az kaldı. Müşteriye varalım. Sonrasında teslimatımızı gerçekleştirelim ve başka siparişlere bakalım. İnşallah biraz daha işler hızlanır da para kazanırız. Şu an saat 4'e geldi ve kazanç çok kötü bir durumda. Söylemek dahi istemiyorum. Şimdi müşteriye geldim. Teslimatımızı gerçekleştirelim. Bunda da yaş kısıtlamalı ürünler. Hemen bundan da ID'sini, doğum tarihini soralım. Teslimatımızı yapalım. Numara 9. Hi, how are you?
Thank you. Tessie, come here.
Oh.
Tessie.
Can you tell me date of birth?
30 August 74.
30 August 74. Thank you so much. Enjoy, bye. 30 August 74. Bunu da girdik. 4.99. 5.99 verdi. Pardon, 5.99'da evet. Şimdi başka bir sipariş geldi. Ama alınacak gibi değil. Çok uzakta. Başka siparişlere bakalım. Bir iki sipariş daha atarım. Ondan sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. Çünkü karanlık bastırdı iyice. Haydi bakalım. Şimdi Just Eat'ten ikili bir sipariş geldi. Onun yanında bir tane de Uber Eats'ten geldi. Hepsi McDonald's'tan. Şimdi McDonald's'tan inşallah onları alırım. Yani hazır mı değil mi inanın bilmiyorum. Sıkı çalışıyorlarsa hazırdır. Şimdi gireyim bir bakayım hazır mı değil mi? İlk önce Uber'i bırakacağız. Daha sonra da Just Eat'leri bırakmaya gideceğiz. Hadi bakalım gidelim. Bu son siparişimiz olsun. Bundan sonra da kapanışımızı yapalım. Sizler için güzel bir video olmuş olur inşallah. Benim için güzel bir gün değil. Çünkü kazanç açısından şu an için iyi bir kazancım yok ama belki ilerleyen saatlerde daha iyi bir kazanç sağlayabilirim. Hayırlısı bakalım, inşallah güzel bitiririm bugünü de. Haydi siparişleri almaya gidelim.
Evet, biraz kalabalık ama ben bir kontrol edeyim siparişlerimi ki hazır değildir. Hazır sipariş yok. Neyse bir kontrol edeyim, ona göre siparişleri aldıktan sonra devam ederiz. Allah Allah. Siparişler yok. Başka sipariş geldi. 1 mile artı 5 veriyor. Çok güzel fiyatlar ama siparişler hazır değil. Can I take? Yeah, this one and EF7. Şimdi Uber'ler hazırsa Uber'leri atayım, geleyim Just Eat'leri alayım. İşler karıştı arkadaşlar. İki tane Uber, iki tane Just Eat alayım dedim. Ama Uber'in bir tanesi daha hazır değilmiş. Just Eat'leri aldım. Just Eat'ler de hazırmış. Ama ve lakin Uber'in bir tanesi daha hazır değil. Umuyorum ki daha önceki aldığım yolumun üstündeki Uber'dir. Bir bakacağız. Şimdi ikili Just Eat 8.67 veriyor. Uber Eats de 4.61 veriyordu ama yani bilmiyorum o sipariş miydi değil miydi. Siparişi tamamladıktan sonra bakacağız. Şimdi bir tanesini ben iptal edeceğim. Uber'in hazır olmayan siparişini. Diğerini alacağız. Bakalım ne kadar verecek. İnşallah yakın olandır. Başlatıyorum. Oh, çok şükür yakın olanmış. Şimdi bunu teslim edeceğim. Sonrasında Just Eat'leri verip sonrasında videomuzu bitireceğiz. Veda edeceğiz. Hayırlısı bakalım. Şimdi Uber müşterisine geldik. Bir bakalım. Bakalım ne kadar ödeyecekti. 4.61 ödüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Kontrol edeceğiz. Hi, how are you? Good?
Thank you.
One drink.
Thank you very much.
Enjoy. See you, bye.
Cheers.
Uber 4.61 ödedi arkadaşlar. Yaklaşık bir 3 dakika falan içerisinde teslim etmiştim onu. Şimdi Just Eat'leri teslim etmeye gidiyorum. Onları da almıştım. İkisi de yakın siparişti zaten. Sonrasında videomuzu bitirelim. Şimdi Just Eat'in birinci müşterisine geldim. Onu teslim edip geleyim. İkinci müşteriye doğru yola çıkalım. Bakalım o ne kadar uzaklıktaymış. Birinci müşteriyi teslim ettim. İkinci müşteri de ne kadar uzaklıkta bir bakalım. İkinci müşteriden 1 mile uzaklıkta yaklaşık 5 dakika diyor. Haydi şimdi ona gidelim. Şimdi Just Eat'in ikinci müşterisini de bırakmaya gidiyorum. Onu da bırakalım. Kapanışımızı yapalım artık. Yağmur da yağmaya başladı. Bu sokak bayağı ışıklandırılmış.
Az önce de bahsettiğim gibi bu tarz böyle ışıklandırılmış yerler var böyle çok güzel. Onlara zamanımız olursa bakarız. Burası mıymış? Burası. Hi, how are you? Hi, you alright?
Yeah, thank you.
You're welcome. What is the code?
6154.
6154. Thank you so much.
Thank you. Bye bye.
Enjoy, bye. Bunu da teslim ettik. Allah bereket versin diyelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar başkaları açısından, yani başkalarına ulaşabilmemiz açısından önemli kriterler. Bu yüzden de videoyu beğenirseniz, duygu ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hatta bir nokta bile bıraksanız yorumlarda bizim için çok değerli bunlar. O yüzden de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.